Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, sevincimizi sizle paylaşabiliriz. Yani şükürler olsun fazla sürmedi. Kanalımızı geri aldık. Zaten başlıktan da göreceksiniz.
Aynen.
Pazar günü oldu zaten. Ondan sonra zaten Akif gerçekten bilgisayarın başından ayrılmadı yani. Ve YouTube sağ olsun o kadar yardımcı oldu ki yani onun sayesinde zaten hani ya işi bu aslında ama bence çok ilgilendiler. Çok fazla ilgilendiler.
Aynen.
Değil mi?
Ben
Böyle yazdığımızda hemen cevap yazıyorlardı.
24-48 saat içeri dediler ya.
Aynen.
O kadar bile sürmedi.
İlk baştan anlatsana.
24 saat bile sürmedi.
İlk İngilizce yazmıştım.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi böyle Google veya YouTube gibi falan bir e-mail sorunuz olursa internette bir live chat var. Canlı bir chat.
Hı hı.
Orada insanlar yazıyor. Hem Türkçesi var hem Almancası var. Yani Portekiz, yani bir ton çeşit, yani dilinize göre ayarlayabiliyorsunuz onları.
Hı hı.
Ona göre de size o kişileri gönderiyorlar. Sizin dilinizde anlayacak şekilde. Biz önce Almanca denedik ama Almanca saatler geçtiği için şey yoktu.
Hı hı.
Oturan kişiler yoktu.
Saat geçti, pazardı.
Öyle diyeyim size.
Hı hı.
İngilizce ama 24 saat. İngilizce çünkü Google ve hani YouTube gerisi şeyi yeri Amerika'da olduğu için 24 saat ilgileniyorlardı.
Yani Amerika.
Biz de İngilizce işte çevirme falan derken şey yapabildik.
İletişim kurabildik.
Sonra biz aynen iletişim kurabildik. Ondan sonra bize formula doldurmamızı istediler. İşte YouTube kanalında en son videonun attığı ID'si, işte senin YouTube kanalın ne zaman kurulduğu, işte yani o kadar, yani işte YouTube hangi sayfalarla bağlı, hangi şeyle bağlı, yemin ederim size 5-6 saat sadece onları ayarladım, o formülayı doldurdum.
Hı hı. Çok soru sordum. Hangi telefonlarla giriş yaptınız? Evet. Hı hı.
İnanamazsınız.
O sadece pazar günüydü bu arada. Sonra tekrar 2 gün uğraştı ve bugün çok şükür kanalımızı geri aldık arkadaşlar.
Aynen.
Yani gerçekten çok uğraştı. Burada Akif'in çok büyük bir payı var.
Vallahi inanamazsınız.
Ben anlamıyorum pek böyle şeylerden.
Ben e-mailleri bekledim resmen. Böyle oturup e-mailleri bekledim.
Şöyle bir şey var. Yani eğer YouTube bize yardımcı olamasaydı biz de başka yollardan deneyecektik.
Tabii.
Diğer YouTuber'ların yaptığı gibi.
Aynen.
Ve hani bu çok kişinin başına geliyor. Sadece bizim başımıza gelmedi yani. Çok kişiden duyduk, çok kişiden fikir aldık. Başına gelen kişilerle iletişime geçtik.
Aynen öyle.
Hepsi iletişime geçtik. Hepsi bize hani nasıl yaptıklarını anlattılar.
Aynen öyle.
Biz de hani ilk bir YouTube'dan deneyelim dedik. Olmazsa zaten biz de en kötü öyle yapacaktık. Yani sonuçta fark etmez, kanalına eğer geri alacaksan değil mi?
Aynen. Şimdi şöyle arkadaşlar. Biz şükür aldık kanalımızı.
Aynen. Ve önce bence aşkım önce teşekkür edelim takipçilerimize.
Şimdi birçoğunuz da tabii ki de
Gerçekten hani bizi bu durumda böyle hani destekleyen, bize moral vermeye çalışan, güzel dileklerde bulunan, hani bizim için gerçekten hani kanalımız için üzülenler için buradan gerçekten çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
güzel yorumlar için çok sağ olun.
Öncelikle bunu dile getirmek istiyorum. Çünkü bu gerçekten her yiğidin harcı değil yani. Herkes maalesef ki Güzel bakmıyor olaylara, öyle söyleyeyim size.
Ya kolay bir iş değil. İnanın ki kolay bir iş değil. Ama aranızda birkaç kişiler var abi.
Yani canınız sıkılmadı da değil. Size yemin ederim şimdi bakın hesabımı aldım. Sevindim yani o ayrı ama içinden böyle video hemen böyle çekip paylaşmak bile gelmedi. Gerçekten gelmedi çünkü o kadar çok kötü yorum geldi ki yani şu an yani dillendirmek istemiyorum aslında.
İyi.
Ama yani bu durumu yalanlayanların şeyini ben anlayamıyorum. Hani kendi gözünüzle gördünüz mü? Nasıl bu kadar kolay bir insanı yargılayabiliyorsunuz? Yani biz böyle bir şey yapacak kadar karaktersiz bir insanlar mıyız?
Yok işte yok işte şöyle şeyler dendi işte, yok Akif'in kanalı yükselsin diye yapma. Canlar biz zaten böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Kurban olduğum Allah her şeyi herkesin gönlüne göre veriyor. Birkaç arkadaşımız böyle gerçekten yani böyle iftira atmaya kalktılar bize açıkçası, öyle de diyebiliriz. Yani yok işte Akif işte kanal yükselsin diye böyle bir şey yaptınız falan gibisinden falan. Arkadaşlar biz belki siz farkında değildiniz ama YouTube kanalımızı bize kapattıydı. Google yani bu sayfanın kendisi kapattıydı. Fazla zarar görmesin ve bilgilerimiz devam et başkalarının eline geçmesin diye. Bu arada biz aslında hiçbir şey kanıtlama zorunda değiliz. Ama yani bu laflar kullanıp da bizi yanlış şekilde iftira atanlar diyeyim.
Bizi kötü göstermek, yalancı göstermek isteyenlere yani gel Akif'in dediği gibi mecbur değiliz.
Onlar için bir şey göstereceğim bunlara, aynen öyle. Ben ufaktan hemen şunu göstereceğim.
Öyle gösterme aşkım, yana eklerim, kalkmana gerek yok.
Gerçekten olsun, şöyle de göstereyim, yine eklersin.
Yok yok, yana eklerim, sen konuş.
Ha öyle yapabilir misin? Okey. Yani arkadaşlar o alan şahıs hesabımızı alıp başka bir isim, e-mail üreterek orayı eklemiş. Bunu YouTube aldıktan sonra bize kendisi hala bak hala yazışıyoruz ha. İşte onu yaptığımız gibisinde, bunu yaptığımız gibi kendisi bile söylüyor burada Hijek'in işte bu şekilde bir isim verdiğini. Arkadaşlar bakın, bir insanı tanımadan, bir insanı bilmeden iftira atmayın. Gerçekten bu yani bir insan hakka girmeye veya ne bileyim bir suç şeyinde bulunmak gerçekten gözünüzle görmediğin, inanmadığın şeylere iftira atmayın.
Bence de. Yani ben kendimi gerçekten çok kötü hissettim. Yani gerçekten çok kötü hissettim. Hani insan bir bilmediği bir şey gözünle görmediği sürece niye ya öyle bir konuşsun ki?
İşte bakın bak bir
O kadar çok kötü yorum geldik yani şu an duysanız dersiniz yani şaka mı bu?
ya biri yazmış işte yok ben sizin gibi yok şey yapamıyorum, yok şunu yapamıyorum.
Tabii
Arkadaşlar bu kız çalıştı, çabaladı ve buralara da geldi.
işte sorun da
Eğer bir şey elde edebiliyorsa bakın siz de yaparsınız, yapamazsınız diye bir şey yok. Sadece arkasında durmanız gerekiyor. Eğer bir şey yapmak istiyorsanız gerçekten önce buradan gelir. Gerçekten önce buradan gelir, sonra zaten arkasında gelir. Ha bak çoğu yorumlarda sana benim yok işte biz Rümeysa gibi böyle şu, tırnak yaptırmıyoruz. Bakın bunlar gerçekten bizim hayatımız.
alışverişimizi göstermiyoruz. Bu mu emek falan.
Biz sizleri
Emeği sadece çektiğim şeylerden ibaret sanıyorlar bu arada.
biz bakın yani bunu çoğu yapmadık işler biz yapıyoruz. Biz size ailemizi açtık. Biz size yani her şeyimizi gösteriyoruz. Yani her şey bir aile olduk sonuçta. Biz 70 bin. Şimdi bakın Şu an hesap şeyinde değiliz biz. Yani şey değil, önemli olan bizim için para da değil. Gerçekten inanın ki para değil. Para her zaman kazanılır. Bakın gerçekten kazanılır. Siz istediğiniz sürece her şeyi elde edebilirsiniz. Ama bu şekilde insanlara iftira atmayın. Gerçekten yapmayın. Yani o şeytanı yani içinizde büyütmeyin. Gerçekten yapmayın. Yani eğer birileri bir şeyler başarıyorsa Allah daha bak eğer biz böyle bir şey yapıp da şey yapıp başarıyorsa Allah'ıma şükürler olsun. Olmayanlar da bin kat fazlasını versin.
Amin.
Ama bu şekilde gelmeyin. Gerçekten yani ya bizim hayatımızda çoğu kişi karışmak istiyor. Arkadaşlar biz yetişkin insanlarız. Biz anne babayız. Yani siz burada gelip yok şu şöyle olmuş, şunu böyle yapıyorsunuz, bunu böyle yapma. Biz neyin ne olduğunu her şeyin farkındayız. Ama şunu bilin ki biz asla haka girmeyiz.
Asla.
Kimsenin hakkına girmedik.
Allah biliyor bunu yani çocuğumuz da var.
Aynen Allah yukarıda her şeyi görüyor.
Yani gerçekten eğer öyle bir şey yaptıysak, eğer bu bir kurguysa hiçbir işimiz rast gitmesin o zaman.
Hayır ben şu an size bir şey diyeyim mi? Bunu göstermek zorunda değildim size.
Gerçekten rast gitmesin işimiz o zaman.
Bak bunu o kişilere göstermek zorunda değildim. Ama ya hiç yani siz de yani bilin ki yani biz böyle bir insanlar değiliz. Allah şükürler olsun diyor. Bir daha gerçekten bak bunu sürekli diyorum. Allah herkesin gönlüne göre veriyor. Allah'ıma şükürler olsun bize kapılar sunuyor. Yani arkadaşlar yapmayın böyle. Fazla bir şey demek istemiyorum ben. Gerisini Rümeysa'ma bırakıyorum.
Biraz da ben konuşmak istiyorum.
Aynen biraz sen konuş dertleş.
Çünkü gerçekten diyeceklerim var.
<laughs> Ben de geçeyim oraya.
Zeyd durmuyor bu arada. Akif Zeyd'in yanına gitsin. Arkadaşlar şimdi HK yani hesabımızı çaldı evet ve YouTube'a yasak olan içerikler paylaştı.
Gel oğlum.
Ve bu videolar yani iki kere koyuldu ve YouTube tarafından silindi yani. Ben ilk başta düşündüm neden o işte hesabımızı çalan kişi video yüklüyor sonra tekrar siliyor. Meğersem YouTube kendisi kaldırmış bunu. Çünkü neden biliyor musunuz? Hesabı aldıktan sonra oradan biz görebiliyoruz hani silinmiş videolar nicht geeignet yazıyor. Yani YouTube tarafından kaldırılmış. Yani böyle bir şey yapmış, eline de ne geçti inanın bilmiyorum. Yani videolarımıza bir şey yapmadı. Sadece amacı o videoları yüklemiş ve videoların altında çok uzun yazılar vardı linklerle beraber. Yani o linkleri bilmiyorum yani ne için yaptı da artık zaten hesabımda değil yani. Ve aslında hani kendimizi de böyle inandırmak zorunda değiliz ama gerçekten içim rahat etmiyor. Ve inanın bakın eğer hesabım hani çalındı videosu koyduk ya Akif'in kanalına, böyle tepkiler geleceğini bilseydim inanın asla açıklama yapmazdım. Açıklamayı niye yaptık? Çünkü bizi seven, bizi merak eden takipçiler var arkadaşlar. Eğer biz hani şeysek yani ortadaysak yani her şeyimizi işte paylaşıyorsak bunu bilmeye bence hakkınız var. Ya da düşünsenize birden hani ortadan kayboluyorum, hiçbir açıklama yapmıyorum. Bence aslında bu bencilce bir şey. Ve biz de insan gibi hani konuştuk. Yani asla böyle tahmin etmezdim. Gerçek bazı yorumları ağzım açık okudum yani.
Hani bazıları da şey yazmış, üzülmeyin, her şey para değil. Rümeysa bir sabah işe gitsin, akşama kadar çalışsın. Ben hiç mi çalışmadım ya? Ben 14 yaşımdan beri çalıştım. Evlendim, çalıştım hamile olana kadar. Yani gerçekten bilmiyorum. Yani her şeyi gördüm ama Rabbim bize bu yolu sunmuş. Bize bu imkanları vermiş. O yüzden de hani şükürler olsun evden çalışma imkanım var yani. Allah için, gerçekten Allah için doğruyu söyleyin. Bu imkan hepimizde olsa, hepinizde olsa sizler de evden çalışmayı tercih edersiniz. Doğru değil mi? Neden ben bunu yapınca sizin gözünüze batıyor? Neden YouTube'u artık bir iş olarak kabul etmiyorsunuz? Ben sizler gibi sigortamı ödüyorum, vergimi ödüyorum, hatta kat kat fazlasını ödüyorum. Gerçekten ödüyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bunları da mı size kanıtlayayım, bunların fişlerini de mi size göstereyim? Yani artık lütfen bu işi ciddiye alın ve bu insanlara bu şekilde saldırmayın. YouTube'u yapan ister Instagram yapsınlar, sosyal medya olsun, bu bir iştir. Kayıtlıysan bu bir iştir benim gözümde. Yanılmıyor muyum?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Tekrar geldim koçum.
Biraz gaza geldim ama yani biraz içimi dökmem lazım.
Vallahi arkadaşlar bakın. Gerçekten takmıyoruz. Bak inan ki takmıyoruz.
Yo ben takılıyorum.
Ama tamam ama gerçekten bu yani ya baksana bak şu an bir şey değil mi?
Gerçekten takılıyorum. Çünkü hakkımıza giriyorlar.
Yani bu gerçekten değişmeyecek. Gerçekten değişmeyecek. Şu an biz belki sizler için o kişiler için diyorum şimdi. Yanlış anlaşılmasın. Sizler için hani gerçekten bir şey değişmeyecek ama yani size sadece fikir veriyorum. Yani bir büyüğünüz olarak, bir küçüğünüz olarak.
Evet, Zeyd izin vermeyecek daha fazla konuşmamıza.
Ne yapayım? Tamam konuş hadi konuş.
Yani uzun lafın kısası işte kanalımızı aldık arkadaşlar. Tabii ki de iyi yorumları asla göz ardı etmiyoruz. Allah hepinizden binlerce kez razı olsun.
Şunun gülüşü yeter ya. Her şey için vallahi.
Vallahi böyle yorumları okuduğumda gidiyorum Zeyd'e sarılıyorum, her şeyi unutuyorum yani.
Yani onun için adam.
Hani bu böyle şimdi aşkım dur unutmadan.
Ya biz niye aslında ben sana bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim. Tamam hadi söyle hadi bir şey söyleyeceğim.
Şimdi belki diyeceksiniz yorumlara açık olmanız lazım. Arkadaşlar kusura bakmayın, inan çocuklu olunca <laughs> böyle oluyor. Ben en son ne diyordum? Ha, şimdi diyeceksiniz işte yorumlara açık olmalısınız bu işi yapıyorsanız. Yani ama o gelen yorumlarla eleştiri yapmak arasında dünya kadar fark var. Siz bizim hakkımıza giriyorsunuz ve bizi yargılıyorsunuz. Yani bizi olmadığımız bir şey için yapmış gibi gösteriyorsunuz. Ve yanlış olan bu bence arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Çünkü kul hakkı yemek sandığınız gibi öyle basit bir şey değil. Yani illaki biliyorsunuz ve ben bunu benim size dememe gerek yok. Yani en kötü şeylerden birisi.
Biraz fazla doldum gerçekten yani günlerdir biz hesabımızı kurtarmaya çalışıyoruz ve sürekli hani o tür yorumlar geliyor. Ama diyeceklerimi dedim, birkaç bir şey de koyarım, screenshot eklerim yani sizler de bakarsınız. Böyle arkadaşlar yani fazla da uzatmayayım. Yarından sonra da inşallah normal vloglar gelir. Bu arada şu konuya da hemen bir şey demek istiyorum. Birkaç da işte yazmış Akif'in kanalını büyütmek için. İnanın öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Yani Akif'in 2000-3000 küsür takipçisi olmasına rağmen zaten maşallah çok iyi izleniyor. Böyle bir şey çok saçma. Kendi kanalımı böyle bir şey için riske atmam. O kadar takipçi kaybettim. Bunun için değmez yani. İnanın bana değmez. Yani takipçiler benden çıkıp Akif'e mi gitsin? Bu bize hani ne getirecek? Allah aşkına ne getirecek? Bir de öyle bir şey de olmuş olsa bir şey daha var. Akif'in kanalına vlog yüklerdik daha izlenmek için. Vlog çekerdim, vlog yüklerdim ama yüklemedim. Benim çektiklerim var. Pazar günü çektiklerim var. Onu yarın yüklemeyi düşünüyorum zaten. Editlemem lazım. Yani daha bir sürü diyeceğim şey var ama gerçekten kendimi anlatmam o kadar benim de şu an zoruma gidiyor ki. Ama insan yani katlanamıyor böyle bir şeye. Bir de hani siz buna emek mi diyorsunuz diyenler de var tabii ki de. Yani sanma ki bu kadar kolay takipçi kazanmak, hani bir şey kurmak. Gerçekten kolay değil yani ben YouTube'a 3-3,5 senemi harcadım yani. Ve her şey böyle bir anda gittiğini düşünsenize tabii ki de kötü yani. Herkes üzülür arkadaşlar. Benim arkadaşlarım var veya ne bileyim kayınvalidem anlatıyordu. Benim Facebook'um çalındığında bile ne kadar üzüldüm demişti. Yani düşünün normal bir hani iş yapmadan bile hesabını kaybedenler bile çok üzülüyor. Bu çok normal bir şey. Yani bir de benim şeyimi düşünün. Bir şey için çabalıyorsunuz, onca senenizi veriyorsunuz. Bir de sizin ekmek tekneniz, onu da göz ardı etmiyorum tabii ki de. O benim işim, ben oradan paramı da kazanıyorum. Bu yalan değil yani. YouTube bir iş. Artık bu böyle bilinsin lütfen. Ve bir anda gittiğini düşün. Sen ne yapardın mesela? Üzülmez miydin? Ne yapardın Allah için yani? <sighs> Bunları biraz böyle içimi dökmek istedim çünkü gerçekten çok doldum. Hani bu bir eleştiri de değil ki göz yumalım. Gerçekten değil. Kul hakkı yemek bir eleştiri olamaz. Bu sadece bir oyun, inanmayın, inanmayın bunlara. Sadece yalan atıyorlar demeniz bu kadar kolay olmamalı. Ama Allah her şeyi biliyor. Ben size Allah'a havale ediyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu şekilde de videomu kapatayım. Umarım unuttuğum bir şey olmamıştır. Çünkü sonra bazen unuttuğum aklıma geliyor ve Pişman oluyorum demediğime, önemli bir noktayı geçtiysem eğer. Ama zaten vloglarda yine tabii konuşuruz inşallah. Öyle yani arkadaşlar. Bu arada o kanalıma video yüklendiği zaman gören kişiler yorumlara yazıp kendilerini belirtebilir mi lütfen? Sizden bunu rica edeceğim. Bu şekilde arkadaşlarım. Burada artık videoyu kapatayım. Umarım bir daha böyle tatsızlıklar olmaz. Çünkü yani gerek yok. Yani o kişinin de eline ne geçti bilmiyorum ama ona da artık bir şey demiyorum. Herkes zaten ettiğini bulur arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın o zaman. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.